Bugün bazıları Cumhuriyet'in sanki 1923'te gökten zembille inip Anadolu'da kurulan bir devlet olarak zannediyor. Bugün biz kendi devletimizin kurumlarına baktığımız zaman asker teşkilatından polis teşkilatına, jandarmasına, Darülacezesine, Kızılay'ına, hepsinin altındaki kuruluş tarihine baktığınız zaman Cumhuriyet döneminde mi kurulmuş bunlar? Bakıyorsunuz Kara Kuvvetleri M.Ö. 209 Mete'ye atıf yapıyor. Jandarma Osmanlı'ya, Kızılay Hilal-i Ahmer Cemiyeti Osmanlı'ya, Darülaceze Osmanlı'ya, PTT dediğimiz Posta ve Telgraf Teşkilatı Osmanlı döneminde yine Osmanlı'ya dayanıyor. Yani bizim Cumhuriyet olarak devralmış olduğumuz kurumların hepsi Osmanlı kurumları. Ve bunun yanında Cumhuriyeti kuran kadrolara baktığımız zaman Mustafa Kemaller, İsmet Paşalar, Rauf Orbaylar, Ali Fuat Cebesoylar, bunların da hepsi Abdülhamit döneminde açılmış olan askeri okullarda Osmanlı eğitim sisteminden geçmiş kişilerdi. Ondan dolayı Cumhuriyeti 1923'te Anadolu'da zembille ortaya çıkmış bir devlet olarak değil, bir Türk devletinin devamı olarak, bir Türk devlet telakkisinin devamı olarak düşünmemiz lazım. Cumhuriyet de Osmanlı Devleti'nin bir devamıydı. Nasıl ki Osmanlı Selçuklu Devleti'nin bir devamıydı. Selçuklu da nasıl Göktürklerin, Uygurların bir devamıydı. Bu böyle gider. Cumhuriyetle Osmanlı'yı birbirinden ayıramazsınız.